Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
O elindeki torbalar ne? İş mi buldun yoksa?
Evet.
Aman.
Hadi gelin gelin.
Seyit işe başlamış.
Ha, çok sevindim Seyit, hayırlı olsun.
Sağ ol. Sen nasıl oldun?
İyiyim, iyiyim.
İyi.
İlk yevmiyesiyle baklava ile etli pide de almış. Salatalık malzeme de var. Bir güzel salata yaparız, keyifle yeriz. Ben şunları yıkayayım. Rüveyda kızım sen de soğanı doğra.
Gözümü yakıyor benim.
Ben doğrarım.
Ben doğrarım.
Sen ömründe doğramadın, beceremezsin ki.
Her şeyin bir ilki vardır demişler.
<laughs> Hadi bakalım. Rüveyda hadi gel kızım yıkamaya yardım et bari hadi.
Biz hizmet edelim, o otursun. Kraliçe ya.
Seyit, yardım istemediğine emin misin?
Hı. Yok. Halledeceğiz evelallah.
Peki.
Bu ne ya? Hakikaten dedikleri kadar varmış. Annem bunu her gün nasıl doğuruyor? Of. Ne yapıyorsun?
Dur. Daha iyi mi şimdi?
Şimdi çok daha iyi.
Ver ben doğrayayım.
Tamam peki.
Ayrıca bunlar yemeklik, salatalık değil ki. <laughs>
Sen yemek yapmasını da biliyor musun?
Tabii.
Ama bana sakın öyle yumurta kırarım falan deme.
Hayır. Mesela çok güzel biber dolması yaparım.
Biber dolması. Hadi canım.
Vallahi.
İyi. O zaman iyileş. Tadına bakacağım. İlk iş sana biber dolması yaptıracağım. Haberin olsun.
Biberler yazın güzel olur. Yaza daha çok var.
Olsun.
Biliyor musun? Ahmet bayılırdı benim dolmalarıma. Böyle bir tanesini tek lokmada yutardı. Ağzı böyle <laughs> kocaman olurdu. Çok gülerdik.
Özlüyor musun onları? Tamam hadi üzülme.
Yok, soğandan. Vallahi. <laughs>
Peki.
Seyit, böyle bir zamanda söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama ben hastalandığımda bir daha ailemi göremeyeceğim diye çok korktum. Dinlendirmeyeyim diyorum ama olmuyor. Ben annemi, Ahmet'i çok özledim. Sence onları bir daha görür müyüm?
İnşallah.